sizi aldatan biriyle ileride evlenme mi düşünür müsünüz? Asla. Hayır. Hayır. Yok düşünmem çünkü ben de alıtırım. Aha, Hayır. Bu soru bana ait. Bu, bu çekilin. Yani. <laughs> Düşünmem Allah onun belasını versin. <laughs> İnşallah bu video çok ünlü olur ileride de. <laughs> İzler. Hmm, bilmiyorum ya bence evet. Yani, evini bilirsiniz yani. Ee, herkes yapıyor yani. Yapmayan erkek yok yani. Sanmıyorum. Hayatta öyle düşünmüyorum. ben? Hayır. Neden peki? O şansını kaybetmiş bir kere. Hayır. Ben de asla evlenmem çünkü <laughs> bir kere yapan bir daha yapar. E zaten altadan bir insan bana karşı ihanet yapmış olur. Sevgisi de olmaz. İşim olmaz. Çünkü zaten insanlar niçin evlenir? Sadakat için evlenir. Vallahi dövmediğime şükür <laughs> Yok ya. Olmaz herhalde. Yani. Bizde simetri hastalığı var. Yamuk mü dayanamıyoruz. Düzeltiyoruz. Sıkıntı olur yani. Aynen. Kesinlikle düşünmem ya. Bunu niye düşünüyorsun? ki Kevren yani. Ya valla sevginin boyutuna <laughs> bağlı. Hayır tabii ki de. Asla. Aldatmış bir kere yani evlenmek olur mu? Kesinlikle hayır. Öyle bir şey olamaz zaten. Ya nasıl diyeyim? Ee, şimdi kız... Beni aldatıyor başkasıyla çıkıyor ya da ya da çıkıyoruz başkasıyla çıkıyor. Benim onu kabul etmem imkansız yani yüzde yüz. Ben düşünmem. Kesinlikle Asla. hayır. Hayır. Düşünüyor. <laughs> yok, yok zannetmiyorum. <laughs> en azından o, düşünüyor. Unutulabilecek bir şey olduğunu zannetmiyorum. O bir insanın içinde bir ukde olarak kalır ve hani aradan bir on yıl geçse bile sürekli hatırlanabilecek bir şeydir. O yüzden zannetmiyorum. Ne kadar sararsan sen. Sever. Tabii ki hayır düşünmeden düşünmem. Tek kelimelik. Affedilebilir bir durumsa belki. Evet. Aldatmışsa benim için bitmiştir şahsen. Düşünmem. Vallahi bilemeyeceğim. <laughs> Ol, olmaz bence ya, olmaz. Vallahi babasının parası varsa ben evet dedim abi. Para benim için önemli. Karıyı boş ver abi. <laughs> Hocam eski deftere yeni sayfa açılmaz. Cehennemi dibine kadar yolu var. Öyle bir şey olur mu? Hiç kimse kabul edemez ki onu. Namus meselesi. Hiç kimse kabul yani karakterli, namuslu bir insanı kabul etmemesi lazım. Çok zor bir soru. Ya. Yani düşünmem tabii ki.